Merhabalar, Solaklar için İğne Oyası ve Örgü kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere yine firkete çeşitlerimiz serimden tek renkten oluşan güzel bir firkete modelim var. Daha önce bu modelimi de tekrar denemiştim. Fakat şimdi ben bunları ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Yine iplerimi değerlendiriyorum. Ben bunların uçlarına iğne oyasıyla küçük şöyle sinek kanatlarımızın, çoklu sinek kanatlarımızdan bir model oluşturdum. Şöyle biraz daha kameramı ayarlama yapmaya çalışayım. Bakın ben iki renk kullandım ama yeşil ve beyazı şöyle <laughs> pul değil de iğne oyası kullanmaya çalıştım. Şöyle isterseniz tek renkle beyazı da yapabilirsiniz. İsterseniz arasında ben bir de yeşil koymaya çalıştım. Farklı renk koyacaktım ama bir türlü renk, buna ne renk koyabilirim diye karar veremedim. Hadi dedim yeşil olsun. Şöyle bir değişik bir şey yapmış oldum. İğne oyasını da denemiş oldum bunlarda da. Başlayalım mı? Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle koyayım. İsterseniz sade yapabilirsiniz. Şu şekilde. İsterseniz de böyle renklerde katabilirsiniz. Fikir sizin, karar sizin. Nasıl isterseniz. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi yapılış şeklim aynı arkadaşlar ama yine söylediğim gibi izlemeyen arkadaşlarımız varsa, bu yeniden başlayacaklarsa izlemeye. O yüzden tekrar ben bunu ufak bir parçasını anlatmak istiyorum. Şöyle hemen firketemin aşağı doğru bakacak yüzü. Önce bir geçirmeye çalışırsam. Şöyle alanda dar olunca ve uzun taraftan da yapınca belki istediğimiz gibi düzgün ayarlayamıyorum ama şimdi bunu ben böyle yine ortaladım tam ipimi şu şekilde. Şimdi alttan tığımı boşta şöyle alttan şöyle bir kere alıyorum, birleştiriyorum. Tekrar yanından çift olarak alıyorum. Tek de olarak da alabilirsiniz. Kendinize bakan taraftan da alabilirsiniz. Şimdi bu şekilde şöyle tığımı çıkartıyorum. Hemen arkadan alıyorum ve dönüş yapıyorum. Ve kendinize bakan taraftan şöyle, şunu da şöyle biraz daha yukarı çekersem eğer size daha net anlatabilirim herhalde. Şu şekilde ikisini bir seferde alıyoruz. Şöyle önden alıyorum. İki kere alıyor, dolamış oluyorum yani. Sık iğne yapıyoruz. Dönüş yapıyorum. Hemen önden bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Tığımı çıkartıyorum. Arkadan alıyorum. Hafiften aşağı doğru kaydırıyorum. Şöyle ipimi yine tutayım. Hemen şöyle kendinize bakan taraftan şöyle bir, iki sık iğne çekiyor, yapıyoruz. Dönüş yapıyorum. Tekrar tığımı çıkarttım.
1, 2 kaydıralım. Tekrar yine dönüş yaptık. Tığımızı çıkartarak 1, 2 çıkartıyoruz. Arkadan takıyoruz. Firketimizi döndürüyoruz. 1. Tekli de yapabilirsiniz. Tek bir kere de batırabilirsiniz de bunları ortaya. 1, 2 çıkarttım. Tekrar 1, 2. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. 1, 2 sık iğne dönüş yapıyoruz. 1, 2 dönüş yapıyoruz. 1, 2 dönüş yapıyoruz. Önden kendinize bakan taraftan tek tarafını alıyoruz. 2. Tekrar dönüş yapıyoruz. Model şimdi bu şekilde böyle tülbent boyuna kadar yapabiliyoruz. 4 kenarını da böyle bu şekilde yaparak devam edelim. Ben bir süre daha devam edeyim arkadaşlar. Uzatayım. Ondan sonra size iğne oyası tarafını göstereyim. Aslında bu renkten yapmayacaktım. Daha açık renk tonu yapacaktım ama diğer renk tonlarını da biraz kullanmıştım. Aynı renk tonunu kullanmayayım da bu renk tonunu da kullanayım diyerekten bu rengi kullandım daha doğrusu. Beyaz bir renkle yaparım. Tülbentimi beyaz kullanırsam o da güzel olur. Şimdi böyle devam ediyor arkadaşlar. Biraz daha ilerleteyim. Şimdi ben bunu birazcık ilerlettim. Şöyle tığımdan çıkartıyorum ve firketemden de çıkartıyorum. Şu şekilde bir modelimiz oldu. Sade bir model. Üstünde yapalım. Sonra da iğne oyasına geçelim arkadaşlar. Şimdi hemen buradan şu şekilde daha önceki yine modelimdeki gibi kaçırdık yine. Ve 1, 2, 3 tane zincir çekeyim. 2 ya da 3 fark etmez. Şimdi buraya 1, 2, 7 tane yapacağız arkadaşlar. 4, 5, 6, 7 oldu. Şimdi böyle birleştiriyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir, 8, 10 tane zincir çekelim. 7 az gelir çünkü. 1, 2, 3, 4, 6. Bu aralarında 6, 7. Kaç isterseniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 7 yapalım. Hepsini bir seferde toplayalım ve birleştirelim. Tekrar yine 5, 6, 7, 8, 10 tane zincir çekiyoruz. 2, 4, 5, 6, 7 tane. Hepsini bir seferde birleştiriyorum. Kapatıyorum. 10 tane zincir çekiyoruz. Şurasına 2, 3, 4. Yine sayısını eksik saymışım. Model olduğu için hiç önemli değil. O en son kalmış oldu. Şimdi yapılırken şu şekilde olacak arkadaşlar. Model bu şekilde. Şöyle ütülediğiniz zaman güzel bir model oluşacak. Şöyle. Bu sade tarafı. Şimdi biz de bunun uçlarına iğne oyası geçirelim. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada hazır yapmıştım ben. Bir tanesini göstermek istiyorum. Çünkü aynısı. Şöyle üçlü sinek kanatlarımızın şu modelde, ay beyaz görünmüyor herhalde. Şurada dönmüş. Şu şekilde göstereyim. Şimdi aralarına ben 5 tane bıraktım. Çok da fazla sıkı sıkı olmasın diye. Şöyle bir tane yeşilden. Herhalde yeşil gösterebilirim galiba. Bakın 2, 4, 5 tane bırakıyoruz. Altıncıdan alacağım şurada. 2, 4, 5 tane de burada bırakmışız galiba. Evet. 5. de alabiliriz. Şuradan alalım. Sorun değil. Sonra düzelteceğiz. Şu ayarda şöyle düzgün tutalım. İpimizi de ayarlayalım. Şimdi şu aradan iki beyazımızın arasına küçük bir videomuza biraz ayar bozuldu. Buraya küçük bir pırpırımızı oluşturalım. Çok büyük olmasın çünkü modelimizi de tam ayarda olacak. Şöyle yapalım. Hemen arasından geçiyoruz.
Tekrar aşağıya. Şimdi burada biraz ayarım tam iyi olmadı, tutturamıyorum ama şöyle kaçalım. Aşağıya indik. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Tam ortasına batıyoruz. Tekrar yine devam ediyoruz. Bir tane daha yapalım. Üste çıkıyoruz. Evet. Biraz büyük yaptık galiba ama şimdi alanda tutturamadık. Şöyle üçüncü seferde indik çıktık aşağı tamamladık. Şimdi arkadaşlar şunu geldim için şey oldu. Modelde bu şekilde şöyle devam ediyor. Bakın beyazlarını da böyle yapabilirseniz isterseniz. Şöyle aralara kaçıyorlar elimde. Tabii tam iyi bir ütülemem lazım. Aslında hafiften ütülemiştim ben bunları. Tam bir ütülediğim zaman da güzel duracaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle koyalım.